Evet değerli arkadaşlar, ikinci şeyi koyuyoruz. Balığımızı koyuyoruz. Evet. Evet, ortaya atıyorum arkadaşlar. Biraz yağladım. Şöyle de evet. Çünkü öbür tepsiye daha çok koyduk arkadaşlar. Şimdi evet, ne yapıyoruz? Biraz daha koyuyoruz arkadaşlar. Evet. Çünkü balığın kendi yağı da var. Evet, şöyle yapalım arkadaşlar. Bunu da böyle yapayım. Evet. Ellerim girmiyor. Evet. Bunun evet. Değerli arkadaşlar, görüyorsunuz. Biraz ters çevireceğiz. Böyle. Evet. Bunu da alta koyuyoruz. Evet. Şu anda iş bitti. Bunu oraya koy. Evet değerli arkadaşlar, çayımız pişiyor. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Yani ateş çok kızgın. Yani balıkları da bir iki dakikada yaptı. Evet. Çay da pişti. Biraz daha kontrolü yapalım arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, şeyimiz çok kızgın. Evet. Hepsi daha kızarması lazım arkadaşlar. Yani böyle moraracak. Onun için şöyle biraz ters yapıyoruz. Evet. Bu ikinci tepsimiz pişiyor. Çayımız da hazır. Birazdan çayı da ne yapıyoruz? Olmazsa olmazlardan limon. Evet. Limonumuzu da buraya koyalım arkadaşlar. Yalnız bir şey unuttum. Değerli arkadaşlar, tuzu unuttum. Her şeyin bir acemiliği olur. Tuzu unuttum. O da gözüme çarpınca aklıma geldi.
Evet, bu da ikinci tepsimiz. Boşa gitmesin diye. Onu da biraz tuzlayalım. Değerli arkadaşlar, her zaman diyorsunuz ki tuz sağlığa zararlıdır. Tam tersine tuz vücuda yararlıdır. Sağlığa zararlı değil. Herkes söylüyor. Neden? Şimdi hastaneye gittiğinizde serumu size vermiyorlar mı? Vücut kendine gelsin diye. Serumun içinde ne var? Tuz var. <laughs> Başka bir şey yok. Sonradan biraz ilaç ekleme yapılıyor. Ama serumun ana maddesi su, tuz. Ondan sonra ilaçlar katılıyor. Demek ki yararlıymış. Evet. Ben de dün biraz kestane yapmıştım. Ama bu akşam da bir bulgur pilavı yapacağım. Gördüğümüz gibi kestanelerimiz de pişmiştir. Evet, birazdan 5 dakika bir duralım. Evet değerli arkadaşlar, şimdi bir bakalım. Evet, kıpkırmızı olmuş. Şimdi tamam. Evet, şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Evet, öbür tepsi oluyor. Evet, değerli arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Evet, işimiz bitince ne yapıyoruz? Ben ekmek alıyorum arkadaşlar. Tabii bunu buraya da yapabilirsiniz. Ama ben bütün tepsinin limon olmasını istemiyorum. Ne yapıyorum? Şöyle bir tane hamsiyi görüyorsunuz, kıpkırmızı olmuş. Kokusu acayip. Değerli arkadaşlar, inan ki kafaları kesin, başka bir şey de yapmayın. Evet. Ben tek başıma olduğu için hani limonu sıkmıyorum. Çok kişi olunca üstüne de yapabiliriz. Çok sıcak.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Çayımız da hazır. Onu da içeceğiz arkadaşlar. Çatal var ama balık elle yenilir. Hiçbir zaman unutmayın. Balık bir, tavuk iki. Evet. Ben bazen bu ekmeği böyle yapayım arkadaşlar. Sobanın üstüne koyuyorum, kızartıyorum. Yağ var, peynir var, köy yağı, köy peyniri. Durum yapıyorum arkadaşlar. Çayımı içiyorum. Evet. <clears throat> Şunu da biraz daha yiyeyim arkadaşlar. Çayımız pişmiş arkadaşlar. Tabii çok sıcak. Ben burada şöyle yapayım görmeniz için. Evet. Evet, şu anda sadece göstermelik olsun diye balıkları biraz sonra bütün tepsiyle yerim. Ben şekerli içiyorum arkadaşlar. Siz siz olun. Senede bir kere olsa bile kışın gelin, kendiniz olun. Kendi yani vücudunuz ne istiyorsa onu yapın. O günlerde Kanada'dan gelen bir genç var. Babası koyunculuk yapıyor. Kuzular doğuyor. Oradan tatile gelmiş ama hep kuzularla uğraşıyor, koyunlarla uğraşıyor. Dedim Amerika'da ekonomiyi de bitirmiş. Nasıl Amerika'dan gelip de köyde kuzu, koyunların içindesin? Dedi abi dedim, insan mutlu olduğu şeyle mutlu olsun. Yani mutlu. Eğer bir çayla mutluysan onunla mutlu ol. Hamsiyle hamsi. Yani kısaca hiçbir şeyi yadırgamayın, ön yargılı olmayın. Bizim maksadımız yedik içtik değil, kültürümüzü anlatmak. Bu çayda Ayrı bir şey. Gördüğünüz gibi ben keyif yapıyorum arkadaşlar. Maksadım siz de yapın. Evet, bunlar hepsini YouTube kanalıma yükleyeceğim. YouTube'da Ramazan Ateş yazın. Abone olun, takip edin ki yüklediğim videolar size gelsin. İş bittikten sonra ne yapıyoruz? Plastik ellerimizi çıkarıyoruz. Eller temiz, yemek temiz, hijyenik. Ekmek yaparsanız da ne yaparsanız yapın, eldiven kullanın. Saygılar, sevgiler.